A K P iktidarı sermayenin çıkarları uğruna tüm ülkeyi bir savaş alanına çevirmektedir. Taksim'deki son yeşil alanın rant getirecek bir projeye kurban edilmesine karşı başlayan direniş, iktidar tarafından şiddet kullanılarak bastırılmak istemiştir. İktidarın bu hoyratça güç gösterisi direnişin ülke çapına yayılmasına ve büyümesine neden olmuştur. Halk Erdoğan'ın ağzından çıkan her sözün kanun olamayacağını, kendi haklı ve meşru taleplerinin şiddetle bastırılamayacağını göstermiştir. Tayyip Erdoğan ise kendi halkını gaz bombalarına boğmuş, sokak ortasında işkence yaptırmış, yurttaşlarını sakat bırakmış ve ölümüne neden olmuş bir hükümetin başıdır. İktidarın her toplumsal talebi şiddetle bastırma tutumu çığırından çıkmıştır. Bizler ülkemize dair sorumluluğumuz gereği başta başbakan olmak üzere A K P iktidarını Taksim'den Türkiye'ye yayılan direnişin şartlarını yerine getirmeye çağırıyoruz. Bir, Taksim Gezi Parkı'nın park olarak kalacağı resmen ilan edilmelidir. İki, halka uygulanan şiddetin sorumluları hesap vermeli ve istifa etmelidir. Biber gazı kullanımını yasaklamalıdır. Üç, ülkenin dört bir yanında gözaltına alınan binlerce kişi hakkında hiçbir soruşturma açılmayacağı ilan edilmeli, yaratılan mağduriyetler nedeniyle halktan özür dilenmelidir. Dört, Taksim başta olmak üzere Türkiye'deki tüm meydanlarda, kamusal alanlarda toplantı ve eylem yasaklarına son verilmelidir.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Bu şartlar gayet açık, net ve meşrudur. Bu taleplere karşı uygulanan şiddet ise gayrimeşrudur. Erdoğan'ın ifadesiyle kendi halkına zulüm eden iktidar meşrutiyetini bitirmiş demektir. Hükümetin halka kulak vermemesi, şiddeti durdurup bu taleplere yönelik adım atmaması halinde biz halkın meydanlardan yükselen talebine kulak vereceğimizi ilan ediyoruz. Bu andan başlayarak yanıt alıncaya kadar sendikalı, sendikasız, kadrolu, taşeron tüm emekçilerle birlikte hükümeti ihtar ediyoruz, hayatı durduruyoruz.
İşsizleri, ev kadınlarını, esnafları, gençleri, öğrencileri bize ve bu harekete güç vermeye davet ediyoruz.
Çok kıymetli mücadele arkadaşlarım. Bu direniş sadece Gezi Parkı direnişi değildir. Kutlayamadığımız milli bayramlar içindir. Silivri'de hapsedilen ordumuz içindir. Hapiste yatan aydınlarımız, gazetecilerimiz içindir. Yurdumuzu açılım adı altında böldüğümüz içindir. Laikliği yok ettiğiniz içindir. Halk açlık sınırında yaşarken sizlerin milyon dolarları dünyanın en zengin listelerinde birilerine peşkeş çektiğiniz içindir. Atama ayyaş dediğin içindir. Dil uzattığın içindir. Dini siyasete karıştırılarak din ismi ısrar yaptırdığınız içindir. Size oy veren Müslümanlar, vermeyenler gavur, İzmirli olduğun içindir. Şehidimize kelle, terörist başına sayın dediğin içindir. Çiftçimize ananı da al git dediğin içindir. Komşu Müslüman ülkeleri yok etmek için kafirlerle el ele verdiğin içindir. Irak'ta binlerce Müslümanı katlettirdiğin, sessiz kaldığın içindir. İki torba kömür için makarnayla hayatlarını satın aldığınlar içindir. Reyhanlı içindir. Çocuklarımız askere gönderilmeyip fakir ocaklara ateşler döktürdüğün içindir.
Gençliğimizi dindar ve kindar diye ayırt ettiğin içindir. En önemlisi artık başımızda senin gibi kulun, halkın istemediği bir başbakan olduğun içindir. Sayısal çoğunluğa dayanarak tasarının gelecek komisyonlara gerekse Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na getirilmesine ek maddeler eklenerek kamu hizmetlerin tasfiyesi, kamu emekçilerinin esnek çalışması, kuralsız, güvencesiz çalışmasına yönelik daha kapsamlı değişiklikler yapılmayı deneyebileceği söz konusu olan bu yasa değişikliğine karşı tüm kamu emekçilerinin tepkilerini görmemiz için bu eylemi gerçekleştirdik. Sadece kamu emekçilerinin iş yaşam güvencesini kaldırmayı değil, tüm kamu hizmetlerini ticarileştirip birilerine peşkeş çekme mücadelesidir. Hedeflenen bu saldırılar ve saldırı dalgaları karşısında kamuda ve özel sektörde farklı farklı statülerde çalışan bütün emekçiler için bu eylem tertiplenmiştir. Kamu emekçilerinin iş yaşam güvencesi yanında bütün yurttaşların geleceğine yönelik anayasal ve yasal değişiklikler girişilmeye başlanmıştır. Taşeron ve sözleştirmeli çalışmanın yasaklanması ve bu statüde çalışan tüm emekçilerin kadrolu, güvenceli çalıştırılarak kamu özel ayrımı yapılmaksızın çalışma yaşamında güvenceli istihdam derhal alınması içindir.
Hiç kimsenin hayal bile edemediği, hiç kimsenin gözünde canlandıramadığı gruplar bir araya gelerek bir mücadele veriyor. Bugün Çanakkale Belediyesi çalışanları olarak da bugüne kadar hiçbir etkinliğimizde görmediğimiz büyük bir kitleyi toplayıp buraya kadar yürüdük. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kamu Emekçileri Sendikaları Konfederasyonu KESK ve Devrimci İşçi Sendikaları Konfederasyonu DİSK olarak bugün saat on ikiden itibaren tüm Türkiye'de çalıştı, çalışanlarımızın olduğu iş yerlerinde grev kararı aldık. Bugün ve yarın iş bırakma eylemleriyle bu grev kararının ilk adımlarını hayata gerçek geçirmiş olacağız. Belki de bu ilerleyen zamanda genel grevle sonuçlanacak. Bugün etkinliğimizi burada sonlandırıyoruz. Yarın sabah on birde Çanakkale Belediyesi önünde tekrar toplanarak on bir buçukta on sekiz Mart İlköğretim Okulu'nun önüne gidiyoruz ve ana grupla birleşerek hep birlikte tüm sendikalarla birlikte yarınki beş Haziran eylemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Hepinize tekrar çok teşekkür ederim.
İş Başkanı'nın açıklamalarına ilaveten Çanakkale'deki sivil toplum örgütleri, sendikalar, tüm demokratik kitle örgütleri, yani biz çapulcular olarak her akşam yedide burada toplanıyoruz. Evet. Bu katılım biz çapulcuların çoluk çocuk, anne baba, tüm katılımcıları yanımızda görmek istiyoruz. Bunun sonucunda bu akşam Fevzi Paşa ve Barbaros'u hep birlikte ziyaret edeceğiz. Hükümeti istifaya çağıracağız.